Hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Evet, tabii otuz bir Mart Pazar günü gerçekleştirilen mahalli idareler yerel seçimlerinde vatandaşlarımız oylarını kullandı ve tercihlerini yaptılar. Hamdolsun bizler de hem parti teşkilatlarımızın onayı, aynı zamanda Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle çıkmış olduğumuz bu yolda, tabii ki de en önemlisi on iki Şubatlı, on iki Şubatlı bütün hemşerilerimizin teveccühleriyle süreci birinci sırada tamamlamış bulunuyoruz. Ben öncelikle bu yolda bizlerin yanında olan tabii ki çok değerli aileme, Cumhur İttifakımızın çok değerli teşkilatlarına ve tabii ki de bizlere belediye başkanlığı görevini tevdi eden on iki Şubatlı hemşerilerime şükranlarımı sunuyorum. Evet, tabii az önce mazbata törenimizi gerçekleştirdik ve şimdi de devir teslim töreniyle birlikte on iki Şubat Belediye'mizdeki görevimize başlamış bulunuyoruz. Ben her şeyden önce istiklal ve diriliş ruhunun isminde mündebiç olduğu on iki Şubat'ımıza, on iki Şubat ilçemize hizmet edecek olmaktan ötürü duyduğum gururu, onuru ifade etmek istiyorum ve Rabbime hamd ediyorum. Evet, önümüzde tabii ki de zorlu bir yol var, biliyoruz ama inşallah tüm hemşerilerimizin destekleriyle onları da arkamıza alarak bu zorlukların üstesinden de hep birlikte çıkacağımızı biliyorum, inanıyorum. Evet, bir taraftan depremle yıkılmış şehrimizi inşallah ayağa kaldıracağız. Öbür taraftan ise altyapısıyla, üst yapısıyla daha dirençli bir şehri ve aynı zamanda sosyal donatılarıyla, yeşil alanlarıyla daha yaşanılabilir bir on iki Şubat'ı inşallah hep birlikte inşa edeceğimizi ve ihya edeceğimizi de ifade etmek istiyorum. Tabii bizler seçim kampanya dönemimizde uzun uğraşlar sonucu çalışma arkadaşlarımızla projelerimizi hazırlamış ve bunları da kamuoyuyla paylaşmıştık. Ve inşallah Allah izin verirse bu projelerimizi de bir plan ve proje dahilinde ve belirli bir öncelik sırası dahilinde bunları da hep birlikte teker teker hayata geçireceğiz.